Merhabalar dostlar, kanala hoş geldiniz. Bugün böyle sevdiğiniz içerik türü böyle kodlar falan kullanacağız. Seviyorsunuz genelde böyle şeyleri. Yani kanalın neredeyse böyle en güzel izlenen videoları bu şekilde. Şimdi normalde biz buradan şöyle göstereyim. Android telefonlarda kodları buradan alabiliyorduk. Fakat son gelen güncellemelerden sonra zaten iPhone'larda genelde olmuyordu. Artık bizde de olmuyor. Tabii ki bu kötü bir şey. Normalde direkt buradan istediğimiz kodu yazıp istediğimiz etkinlikten yararlanabiliyorduk. Zaten ayda yılda bir kere geliyor. Çok nadir gelen şeylerden biri. Yine ona benzer bir şey var. Şöyle görevi göstereyim. Bunu yapmayan arkadaşlar da şu görev görünmeyecek. Ben yaptım. Tabii ki kayıt açık bir şekilde yapmadım. Çünkü dışarıdan yapıyorsunuz. Onu da birazdan anlatacağım. Ama yaptığınız takdirde 8 gün içinde yapmanız gereken görevlerden biri bu. Buradaki Pokemon'u bilenler vardır. Rotom bu. Biz Rotom'u almıştık ama farklı versiyonunu aldık. Şöyle göstereyim. Biz normalde şu versiyonunu aldık bunun. Çamaşır makinesi versiyonunu aldık. Normalde bunun böyle farklı farklı halleri var. Klasik versiyonu da bu zaten. Şu an bunu alacağız muhtemelen dostlar. Biraz farklı bir Pokemon. Hani istersiniz istemezsiniz tamamen size kalmış. Şimdi bunun yapmanın bir yöntemi var. Onu anlatacağım. Muhtemelen burada şekerini verdiği için burada da Rotom'un normalini verecektir diye düşünüyorum. Sinop bölgesinde keşfedilmiş olan 30 Pokemon yakalayacağız. Zaten sürekli karşımıza çıkan Pokemon'lardan olduğu için rahatlıkla yapabilirsiniz dostlar. Bir günde bile bitebilir. Tabii ben bugün bitirmeyeceğim. Artık çok geç oldu. Yarına falan muhtemelen bitirmiş olurum. Size de açmış olurum. Şimdi kanalın hakkında kısmında, pardon, videonun hakkında kısmında, açıklamalar kısmında linki koyacağım. Bir tane de sabit yoruma koyacağım. WhatsApp grubumdan paylaşacağım. Zaten Discord'da olanlar bunu görmüştür. Discord'da vardı bu zaten. Discord'da olanlar bunu görmüştür dostlar. Birçok yerde paylaşacağım linki. Linke tıklıyorsunuz. Oyuna giriş yapıyorsunuz. Maalesef bu şekilde yaptılar. Oyuna giriş yapıyorsunuz. Şöyle bir kod var, hemen size göstereyim. Şuradan kodumuzu göstereyim size dostlar, eğer halen duruyorsa. Evet, kodumuz bu. Bu kodu oraya yapıştırdığınızda bu kodu da bu arada hem işte hakkında yerine koyacağım. İşte açıklamalar kısmına koyacağım. Hem WhatsApp kanalımızdan paylaşacağım. Onları da uğramadıysanız mutlaka uğrayın. Belki Instagram'da da yayınlarım. Bu kodu kullandığınız zaman dostlar o görev gelmiş oluyor. Şimdilik bu şekilde ben denedim ve direkt olduğu için sizlere gösteriyorum. Tabi burada olsaydı normalde direkt yayınlardım ama işte maalesef artık buradan kaldırdıkları için zaten son güncellemelerde okumuştum. Buradan erişemiyorsunuz dostlar. Tabi yapmak istemeyen arkadaşlar olabilir. Saygı duyarım. Ben sizler için denemek zorundaydım. O yüzden denedim. Ne yaptık? Link atacağım. Linke tıklayacaksınız. Oyunun ana sayfası açılacak.
Oradan giriş yapacaksınız. Ne ile giriş yapmışsanız. Ben Gmail ile giriş yapmışım. İşte Gmail ile giriş yaptın. Zaten direkt karşınıza kodu yazın kısmı çıkıyor. Yani şuradaki zamanında burada duran, daha önceden görmüşsünüz. Zamanında burada duran kod kısmı orada çıkıyor. Kodu oraya yazdığınızda oyundan bildirim alıyorsunuz. Gelen bildirimde hemen şurada şu görev zaten çıkmış oluyor. Yani 5-10 saniyenizi alacak bir şey. Çok gerekli mi? Tamamen size kalmış bir şey. Rotom çok da kullandığım bir Pokemon değil. Ama seven arkadaşlar vardır. Şöyle göstereyim. Zaten bunun birkaç formu var. Hatta şu çamaşır makinesi formuna çizgi filmden bilenler vardır. Çamaşır makinesi bu arada emin değilim ama şöyle bakalım bir daha. Aynen, çamaşır makinesi. Bu Rotom enerji sistem enerjilerin içine giriyordu. Yani ışığın içinden sanırım kayboluyordu. Sonra kendini bir şekilde şeyde buluyordu. Çamaşır makinesinin içinde buluyordu. O şekilde. Şimdi dostlar, Pokemon normalde bizim karakterlere yardım eden cihazın işletim sistemi gibi düşünebilirsiniz. Normalde bizim Pokédex'imizde bulunan işletim sistemi gibi düşünebilirsiniz. Normalde şurada işte Pokemon'ların ne olduğunu, ne bittiğini, filmi izleyen arkadaşlar varsa bunların ne işe yaradığını oradan biliyordur. Onun da bir Pokemon haline getirmişler. İlk serilerde yoktu ama filmin bir serisinde var. Bu hem bir Pokemon hem de işte o dediğim cihaza dönüşebiliyor. Fakat kafası karıştığında filmin bir kısmında, bu arada nasıl bu kadar hakimim diye düşünürseniz, ben bu oyuna başladıktan sonra sizlere daha net bilgiler verebilmek için seriyi komple baştan izledim. En azından isimleri, işte karakterlerin neden bu formda olduğunu bilebilmek için komple baştan izledim. Yani bu çizgi filmi sıfır baştan izlemek, 30, 32 yaşında oldum artık, 32 yaşındaki biri için çok da kolay değil ama size değer. En azından yanlış yorumlar yapmamış olurum ya da örnek veriyorum bu Pokemon neden bu halde diye soru sormamış olurum. İlla ki benim de yanıldığım kısımlar oluyordur. Onları da zaten yorumlarda güzel bir dille öğreten arkadaşlar var. Her şeye hakim olamam zaten. Dediğim gibi Rotom'un normal versiyonudur muhtemelen. Çünkü burada şekerini görüyorum ama her an her şey de olabilir. Gerçi burada da makinedeki hayalet diyor. Belki aynı versiyonu da alabilir. Tamamen şansımıza kalmış ama almak istiyorsanız yapmanız gereken şey çok basit. Link koyacağım. Linke tıklayacaksınız. Oyununuza giriş yapacaksınız. Nereden bağlanmışsanız. Sonra bu yayınladığım aşağıda açıklamalar kısmına da koyacağım. O kopyalayacağınız o numaraları buraya yazdığınızda zaten bu görev size otomatik olarak gelmiş olacak dostlar. Onun dışında farklı bir etkinlik var mı? Şöyle hemen haberler kısmına. Bu arada haberler kısmının tekrardan geri gelmesi güzel oldu.
Evet, bunlar 19-23 arası. Şimdi soranlarınız oluyor dostlar. Biz neden bu Pokemon'ları alamadık diye. Şimdi birçok arkadaş yurt dışından oynuyor ya da birçok arkadaş yurt dışından oynayanların videolarını izliyor. Yurt dışı bizden bazen 2-3 hafta önde olabiliyor maalesef. Biz biraz geriden geliyoruz. O yüzden daha Dialga'ya, Palkia'yı alamadık ama yakındır biz de alacağız dostlar. O yüzden kaçırmamak için şimdiden bildirimleri açabilirsiniz. Ayrıyeten bu Pokemon'ları kaçırmak istemiyorsanız Discord hesabımıza gelin. Hakkında kısmından WhatsApp'tır, Discord'tur ya da Instagram bulabilirsiniz. Discord'a gelin. Oradan ortak bir şekilde bu Pokemon'ları almak çok kolay oluyor. Şöyle örnek vereyim. Ben oyuna zaten yani buradaki en büyük amaçlardan biri toplu bir şekilde olmadığınız durumda zaten siz Pokemon'ları alamıyorsunuz. O yüzden hani benim bu videoları çekme amacım, işte Discord kurma amacım yani her şeyden önce kendime bir grup yaratabilmekti. Çünkü bu Pokemon'ları yoksa grup olmadığınız durumda birçoğunu alamıyorsunuz. Bu kadar Mewtwo'yu ben bir tane Mewtwo bulursam iyi diyordum. Bu kadar Mewtwo'yu bulmak hiç de kolay değil. Örnek olması gerekir. Örnek olması açısından. Yani bu tarz efsane Pokemon'ları kaçırmak istemiyorsanız dostlar mutlaka Discord ya da ona benzer bir toplulukla hareket etmek zorundasınız. Ama yerel akınlarda yapacak hiçbir şey yok. Birçok yerel akın var. Yerel akınlarda maalesef yan yana olmanız lazım ya da bizim önermediğimiz hile yöntemini kullanmanız lazım. Ben kullanmıyorum, hiç almıyorum. Hileyi de kullanmıyorum. Sağlık olsun. Dediğim gibi dostlar, uygulama basit. Aklınıza soru işareti varsa sorabilirsiniz. Ama eğer anlamadıysanız tekrar dinlerseniz kesinlikle anlayacağınız bir şey. Çok basit çünkü. Yapın ve bu videoyu beğenirseniz de başka arkadaşların önüne de çıkma ihtimalimiz olur. Onlar da yararlansın bu kısa süreden. Kendinize iyi bakın dostlar. İyi seyirler, seviliyorsunuz.